Merhaba arkadaşlar. 22 Ağustos 2020 Cumartesi İzmir ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayakta 1 numara, ekonomik oynayanlar 1 numarayı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar 4, 2, 5, 3, 8, 9'u ilave edebilir. İkinci ayakta 4 numara tekimiz. Üçüncü ayak 1, 2, 8, 7, 4. Dördüncü ayakta 5 numara tekimiz. Beşinci ayak 5, 6, 4, 2 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 7, 1, 11, 8'i ilave edebilir. Son ayakta da 4, 2, 1, 3, 7, 8 şeklindedir. İzmir ikinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.